Günümüzde birçok insan, horlama sorunuyla karşı karşıya kalmaktadır. Hem horlayan kişi hem de yanında uyuyanlar için rahatsız edici olabilen bu durum, uyku kalitesini düşürebilir ve ilişkileri etkileyebilir. Ancak endişelenmeyin, horlamayı hafifletmek veya önlemek için kullanabileceğiniz bir dizi püf noktası bulunmaktadır. Bu videoda, horlamayı azaltmanıza veya tamamen ortadan kaldırmanıza yardımcı olacak bazı etkili yöntemleri keşfedeceksiniz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, içeriklerimize yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Yeni içeriklerimizden haberdar olmak için lütfen bildirimlerinizi açın. İşte horlamanızı azaltacak yedi etkili yöntem. bir. Uyku pozisyonunu değiştirin. Horlama, sırt üstü uyurken daha yaygın olarak ortaya çıkar. Bu nedenle yan yatmak veya mide üstü uyumak, horlamayı azaltabilir. Sırt üstü uyku pozisyonunu önlemek için özel yastıklar veya yatak üstü cihazlar kullanmayı düşünebilirsiniz. iki. Sağlıklı bir yaşam tarzı. Dengeli bir diyet, düzenli egzersiz ve kilo kontrolü, horlamayı azaltmada önemli rol oynar. Aşırı kilolu insanlar, boğaz dokularının sıkışmasına neden olarak horlama riskini artırabilirler. Sağlıklı yaşam tarzı alışkanlıkları, horlamayı önlemenin temelini oluşturur. üç. Alkol ve sigaradan kaçının. Alkol ve sigara tüketimi, boğaz kaslarını rahatlatarak horlamayı artırabilir. Bu nedenle, bu alışkanlıklardan kaçınmak veya sınırlamak horlama sorununu hafifletebilir. dört. Burun tıkanıklığını giderin. Burun tıkanıklığı, horlamayı tetikleyebilir. Nazal bantlar veya burun spreyleri kullanarak burun tıkanıklığını hafifletebilirsiniz. beş. Su tüketimine dikkat edin. Dehidrasyon, boğazın kurumasına neden olarak horlamayı artırabilir. Gün boyunca yeterince su içmeye özen gösterin. altı. Horlama çözücü ürünler. Eczanelerde ve online satış platformlarında, horlamayı hafifletmeye yardımcı olabilecek burun şeritleri, ağızlıklar ve dil eğitici cihazlar gibi ürünler bulunmaktadır. Bu ürünleri denemek, horlama sorununuza geçici çözüm sağlayabilir. yedi. Doktora danışın. Eğer horlama sorununuz ciddi ve sürekli ise, bir uzmandan yardım almayı düşünün. Horlamanın altında yatan tıbbi nedenleri belirlemek ve tedavi seçeneklerini değerlendirmek için bir uyku uzmanına veya kulak burun boğaz doktoruna danışabilirsiniz.
Horlama hem bireyler hem de partnerleri için rahatsız edici olabilir, ancak yukarıdaki püf noktalarını deneyerek bu sorunun üstesinden gelebilirsiniz. Horlamayı hafifletmek veya önlemek için farklı yöntemleri denemek, size daha huzurlu bir uyku deneyimi sunabilir ve yaşam kalitenizi artırabilir. Unutmayın ki her birey farklıdır. Bu nedenle horlama sorununuzu çözmek için farklı yöntemleri deneyerek en iyi sonucu elde etmeye çalışın.